Aa Ahmet Sait niye ağlıyorsun? Sana zaten lollipop verecektim. Al. MAŞİTA. MAŞİTA parka mı gidiyorsunuz?
Evet.
Tamam Ahmet Sait maskeni tak, parka gidin hadi. Parka giderken şu lollipopları da yersiniz. Al MAŞİTA, o senin. Aa Ahmet Sait niye ağlıyorsun? Sana zaten lollipop verecektim. Bu da Ahmet Sait'in. Gidin parka, parkta lollipoplarınızı güzel güzel yiyin.
Anne biz bu lollipopu maskeyle nasıl yiyeceğiz?
Aa evet MAŞİTA. Bir kere daha böyle olmuştu. Gerçekten ben de çok komiyim ya. Sizin ağzınıza maskeyi verip lollipopu da elinize veriyorum. Tabii ki de böyle yiyemezsiniz. Gel gel içeriye. Evet. Ee, arkadaşlar biz Ahmet Sait'e geldik. Maşita'nın Ahmet Sait'e sürprizi var. Hadi MAŞİTA gidelim bakalım. Sevinecek mi? Evet, kamyon aldı MAŞİTA Ahmet Sait'e.
Arkadaşlar çöp arabası aldık.
Çöp arabası aldık. Hadi Ahmet Sait çöpçü olmuş.
Gel sana bir sürprizimiz var.
Evet, Ahmet'e bir sürprizimiz var. Bakalım MAŞİTA ablası Ahmet Sait'e ne almış? Hadi MAŞİTA çıkar, çocuk heyecanlanıyor. Aa, kamyon almış, çöp arabası. Ahmet Sait çöpçü olmuş. Ahmet sevindin mi? Kamyon diyor MAŞİTA. Ay çok güzel kamyon.
Buradan, buradan çöpleri koyuyoruz.
Evet, buradan çöpleri koyuyoruz. Ondan sonra düt düt Ahmet Sait sürüyor kamyonu.
Sonra da böyle atıyoruz.
Evet, sonra çöpü böyle tenekeye boşaltıyoruz.
Evet.
MAŞİTA, Ahmet teşekkür et ablaya. Neyse MAŞİTA, onun yerine ben sana teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler MAŞİTA.
Rica ederim.
Kamyonu çok beğendik. Ama sanki Ahmet'ten çok sen oynuyorsun MAŞİTA.
Şunu takmaya...
Tamam ver çocuğa, çocuk oynasın ya. Al Ahmet Sait. Aa, Ahmet Sait arabasını kontrol ediyor MAŞİTA. Acaba içinde çöp var mı diyor, boşaltayım diyor herhalde. Hadi bay bay. Ahmet Sait bay bay.
Bay bay de. Bay bay.